Selam arkadaşlar. Bana gün sen ne yapıyorsun? <laughs> Bir çalacak gibi durdu. Karşı ormancımız Voli. Uzun kapışmada alır. Bakalım bakalım bakalım. Alırım diye düşünüyorum. Aha yok burada. Hemen kaçıyoruz. Ya da alayım ben bunu. Madem totemi arkaya attık. Gel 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 böyle gel. Tamam. İndirdim baba gelene kadar adam. Vallahi geldi. Tamam. Dön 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 dön. Aldım mı mavi? Şimdi bak taktiğe bak taktiğe. Minyonlara baktım. Minyonlar şu an şurada, gidersem görürler beni. O yüzden şöyle yaptım. Minyonlar şu an kulenin altına gitti. Adam burada, tamam mı? Hop selamünaleyküm. Gördün mü? Gördün mü? Çarpı atacak büyük ihtimal. Çarpı da yok. Şunu alayım o zaman. AFK bırakmış, AFK bırakmış. Abi Q gel. Ya hayır ya. Tüh. Flash atmadan da alabilirdim AFK'tı. Aha onu lan. Abi ikisinin de canı bir. Kaçma. <laughs> Dur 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 dur. Dur manan da yok dur. Şarkı açıyordum ne ara geldin diyor. Gelirim lan. Selamünaleyküm bebeğim. Öl lan. <laughs> Oğlum ne sövdü lan? Anan arvadını gelen geçen sövüyor. Böyle olmaz ama arkadaşlar. Baba buradan bot yapsam mı? Vallahi yapayım, zaten başka yol yok. Kızlar kızlar durumunuz ne? Bak çalıya saklandı onlar. Dalın dalın. Bak işte bak sport. Sport. Aha voli burada. Voli burada. Voli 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 voli. Oğlum buraya gelin lan bari. Kör lan bunlar kör. Aha helalsin lan. Helalsin adamım. Vurun bunu, flash yok zaten. Vur oğlum. Süper süper. Geçmiş olsun. <laughs> Oğlum bu adamı sevdim ya, her şeyi seviyor. Ben bunu da aldım, bir dönüyorum. Şimdi ilk item yoğumu alacağız. Aldım aldım aldım. Bir tane daha alıyorum, bir de tarayıcı alayım. Ne diyor? Evet oyunum yalan olmuştur an itibariyle diyor. Daha değil. Daha yeni başlıyoruz. Arkadaşlar biraz hayalet gibi duruyorum. Kameram beyaz, anlamadım. Ayarları bozulmuş herhalde. Baba buradan bir de gelsek. Şu adam altı da tehlikeli aslında ama. Yani. Aha. Aha daldım. Of of of. Tehlike mi lan bu? Arkadaşlar muazzam bir şey göstereceğim. Bakın 13.500 RP ne kadar? 2300 lira. Hesap.com.tr'de ise 14.500 RP ne kadar? 2150 lira. Hem 1000 RP daha fazla hem de 150 TL daha ucuz. Ve tüm RP'lerde aynı şey geçerli. Daha fazla RP almak istiyorsanız ve daha ucuz almak istiyorsanız Türkiye'nin en ucuz sitesi Hesap.com.tr'den almayı unutmayın. Tüm linkler açıklama ve yorumda olacak ve her hafta muazzam çekilişler tam karşınızda. Bir tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart koşul istemiyor. Hepinize iyi alışverişler. Öptüm. Aha ben de alt oldum. Evet tarayıcımı açtım. Tehlike. Ne durumdasın? Aha E'sini kullandı tehlike. Oo, görünmez oldum. Of direkt atladım baba.
Bir Q daha bitti bunun işi, tamamdır. Güzel güzel, şurayı da ittik mi var ya ne exp kasarım buradan. İt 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 it. Ormancı seni karım yapacağım. Nasıl yapacağım lan? Ha? Şşş. Gene öldüm lan. Baba imkanı yok, ben alacağım itemlerle. Ay ne gördüm. Bir de ne göreyim. Oğlum girin lan, girin lan. Canınız var lan. Keşke ultim olsa şu an lazım olacak Nautilus için ama Nautilus'e tek atabilirim derken kule altı gider. Ay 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 ay. Olur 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 olur. Bayağı hata yaptılar. Çok kötü hata yaptılar. Level farkı atmışlar ama olmadı öyle kardeş. Ben ölüyorum zaten, eşek midir nedir diyor. Ama voley bayağıdır görünmüyor. Şu yampiriyi alsam çıkar mı oradan derken. Tamam bu duruyor. Dur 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 dur. Şuna gideyim. Allah aşkına. Tamam E'sini kullandı. Biraz sonra sendeyim. Flash'ım da var. En kötü flash atacağım. Çık çık çık. Korkutma adamı. Şimdi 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 E'si yok. Sürpriz. Sürpriz. <laughs> Aa şeyleri almış buradaki. Tamam al bebeğim. Aha gene bana bir şey geliyor. Efendim bu arada arkadaşlar videoyu beğenir misiniz? Telefondan da hype atabiliyor musunuz? Yorumları sağa kaydırarak sadece telefondan oluyor ama. Hala beni karısı yapacağını söylüyor. Gerçekten attığınız her like'in çok önemi var. Lütfen üşenmeyelim. Hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım. Thank you very much. Bazen böyle bir gün iki gün videolar gelmiyor. Onun sebebi gerçekten deniyorum. Garip bir şekilde video çıkmıyor bazen. Çok kötü oluyor videolar ya da güzel olmuyor. Of ölüyor. Yani keyfimden yatmıyorum. Şuraya geldim çünkü video atamadığımda şöyle düşünün. Bana da zarar. Hem oha kanala zarar hem bana zarar. Her türlü zarar. Ben dönüyorum. Yani keyfi bir iş değil. Çok istiyorum video atmak ben de ama. Hatta canım bile sıkılıyor video atamayınca. Olmuyor bazen. Şimdi yoğumuyu aldım. Ayakkabı olarak bunu aldım. Profesyonel baktım bunu alıyormuş. Bir de buna çıkıyoruz. Gecenin kıyısına. Bak burada bir şeyler oluyor. Mid'deki adam kayıp. Aha ne gördüm. Bir de ne göreyim. Bir de ne göreyim. Çalarım. Dur, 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 dur. Arkasında Veigar var. Bunun böyle gelmesi hayra alamet değil. Net değil. Aşağıdan da Nautilus geliyor. Bak Veigar orada pusuya kurmuş. Ben de geliyorum. Ulan oğlum bırakır mıyım lan? Oha! Dur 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 dur. Tekrar geldim. Ona bir şey buna. Ananı tutuyordu lan. Vallahi beni tutuyordu adam. Gel lan buraya. Aha sıçtık. Biraz sıçtık arkadaşlar. Şu an alabilseydik bari. Kaçmaya bakayım ben. Olmayacak burası. Çok kötü olacak burası. Allah yiyordum. Onu net yiyordum. Bebeğim indir onu. Ah be. Swain, Swain dal artık. Swain bir şey yap Swain. Allah belanı vermesin Swain. Öyle mi dalınır? Bak. Oğlum bu adam bana stun atacak. Vuramayacağım. Vurun. Vur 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 vur. Çarp attım. Q atacağım, atamadım olsun. Çek oğlum. Adamsın lan sen. Lanet olsun. Olmadı. Tamam temkinliyiz. Sıkıntı yok. Aha. Bak şimdi buradan görmüyor bizi. Yaklaşmıyor da. Tamam çıktık. Veigar'cığım. Hey. <laughs> Aha. Kimi gördük? Gel lan buraya.
Oh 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 oh. Bu ne vuruyorum be. Ne vuruyorum be. Bu nedir be? <laughs> Kaya alacak şimdi. Ben ona gidebilir miyim? Giderim büyük ihtimal. Yampir'de buluşuruz onunla. Voleyciyim. Hele durun beyler, sakin. Alttan mı çıkar, üstten mi çıkar? Ona kestiremedim. Aha. Aha. Gel. Gel oğlum, bura totemsizdi zaten. Kuşlarını al, kuşlarını al, kuşlarını al. Nereye gidiyorsun? Beni görmedi. Beni görmesinin imkanı yok. Vur oğlum, at onlara şimşeği, süpersin. Şşş, kaçaman hayatım. <laughs> Abi yazık ya. Yamam çana. Bot yapsak mı? Bir bot yapalım. Ultimiz yok ama olsun. Kızlar go go go, totem yok. Go, totem yok. Beni şu an gördüler gördüler. Birazcık gördüler. Anam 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 anam. Selamun aleyküm. Kötü oldu. E'yi atmayacaksın baba hemen. Aha öldürdü. Süper. Şu milyona vur da. Heh, şey çıksın. Geniş tekli hedefe düşsün adam. Öldüreceğim inşallah. Öl artık lan. Şimdi WM mi? WM mi? Bence E. Tamam. Çok daha uzatmayacağız. Şimdi 3K para var. Farkındayım. Döneceğim hemen. Döndüm. Bunu da bitirdim. Şimdi bunu alacağım. Vade alıyorlar bak, vade alıyorlar. Bu arada Veigar topta. Bunu kesebilir miyim? Bunlar vadede, Morde falan da var. Alıp gelecekler buraya ama Morde'yi keserim bence ya. Bak ne olduğunu anlamadan direkt böyle kesebilirim. Selamun aleyküm. Kalkanım var. Hiçbir şey olmaz bana. Aynen bu şekilde. Morde ulti alsaydı sıkıntıydı. Karı konuş lan. Ne oldu oğlum, bir sustunuz lan. Oyun sonu konuşalım. Tamam hayatım. Kıyamam sana. Elini kaldıramazsan da. Anam Veigar'ım benim be. Ulan Veigar'ım benim be. Sen nereden geldin ya? Bu hayvan ya. Bu hayvan yemin ederim ya. Bununla uğraşmayacağım baba. Bununla uğraşamazsın baba. Ananı satayım. Kaç. Kaç ogün. Öl lan. Ölürse atlarım arkaya diyecektim. Jim mermisi yedik. Adamın gram canını götüremedim. Ona bu lazım da. Burada midimiz de geberdi. Kötü oldu. Bizim kurt bitmiş şurada bir. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yaparsınız lan? Hey! Bu sefer hasar yersin bebeğim. Sen gel gel. Sen gel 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 gel. Elini de kullandın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan görünmez olurum, beni yakalayamam. Bay bay. <laughs> Anam. Anam gitti güzelim çocuk. Oha. Ne kadar hızlı kesti lan onu öyle. Kanka bu adam beni de keser. Minyonun arasındayken kesebilir. Vur bakayım, elinden geleni ardına koyma. Vur. Vur. Allah'tan W'su yok. Ya da kullandı. Sıkıntı. Çekirgeyi salıverdim. Çekirgeyi salıverdim.
Ağzına. Bu da korkmuyor benden. Adam benden korkmuyor. Haklı ki baba. Yukarıdan Veigar gelecek. Bu adam beni tek kesmeye çalışıyor. Ne Veigar'ı? Kaç. Lan vursana. Aldın sandım onu ben. İnanılmazsın. Bu da bana flash atıyor. Kafayı yiyeceğim ya. Ne oldu? Bulabildin mi beni? Of. Canım çok az ya. Deneyebilirim ama canım yok. Girin lan girin, oynayacağım orayı ben. Yok mu bu şeyiniz? Vallahi oynarım, affetmem. Bende korku yok. Geri vites yok derken adamlar kaçmış. Okey. <clears throat> Eyvah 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 eyvah. Ne eyvah lan? Düşmanlara eyvah. Dur, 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 dur. Şuradan şey çıkacak. Jin çıkacak. Çıktı. Çıktı ve öldü. Of. Babam hızlı hızlı geliyorum. Anasını satayım. Yar etmem bunu size. Veigar'cım. Yapmayacaksın öyle şeyler. Aha. Ne? Ne? Öldü mü? Nasıl öldürdünüz lan? Veigar sana şöyle yapsam. Bir de şöyle yapsam. Aha flash attık. Farkında tek yiyeceğinin. Kaşınma oğlum. Kaşınma, bunu istiyorsun biliyorum. Ananı der gibi yaparım. Sana şuradan bir atlasam. Of. Kim o arkadan geleni görmedim. Naturist değil mi o? Vay gavat. Tamam biz devam ormana. Şşş. Karım. Konuş. Benzema. <laughs> Karim Benzema öldü gene. 2-7 oynuyor şu an. Ama biz of ölmeyin be oğlum, ne karışık bir fight atıyorsunuz yani orada. Bak ya illa geleceğim değil mi? İlla geleceğim değil mi? Şöyle yapsak. Sürpriz. Baba. Tekli hedef olun, tekli hedef olun. Rica ediyorum. Görünmez olalım. Kaçalım, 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 kaçalım. O adam. Dursan ona. Arkadaşın gelene kadar keserim seni ama. Bırak, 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 bırak. Kesermişim lan ama hasarı göremedim, göremedim. Sonradan geldi. Sıkıntı yok. Alsaymışım bari. Çok üzüldüm şu an ya. Gitme de gördüm canı. Neyse sıkıntı yok. Kurtları alalım. Evet. Şimdi level atladım. W'ye veriyorum. Şimdi döndüm. Bunu bitirdim. Neler oluyor? Neler oluyor? Morde yok ediyor tabii ki. Neler olacak? Mordecim dur. Ananı. Ananı. Tut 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 onu tut. Sadece bir Q atacağım. Tut. Wow. <laughs> Ve arkadaşlar ne oldu oğlum? Erken gittin. Biliyorum ya. Daha oyun sonunu görecektik Veigar. Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı, sağlam linkü videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Bay bay.